Hepinize selam arkadaşlar. 139 aboneyiz. Hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize çok teşekkür ederim. Kalp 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 kalp. İnşallah sabah 145 abone olun. Ya, <laughs> çok abarttım ama 142 yeter sabaha kadar. Lütfen artalım arkadaşlar. Böyle gidelim ve 1000 abone olalım. Gel. Evet. Elif de orada arkadaşlar. Hep böyle gidelim ve güzel bir şekilde 100, 100 yok 100 değil. Bakın 200 olalım. 200 olalım. Lütfen. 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 Arkadaşlar bakın bunlar herkesi şaşırtacak. 2 dakika <laughs> 2 dakikada kanalımız 500 abone. Tövbe estağfurullah, benim daha kanalım 500 abone olmadı. Arkadaşlar her size inanıyorum. Sabah bir 140 abone oluruz. Size inanıyorum. İnanıyorum. Hoşçakalın. Bakın size inanıyorum. Yaparsınız bunu. Daha fazlasını bile yaparsınız bakın siz. Siz daha fazlasını yaparsınız. O zaman hemen aşağıdan abone ol tuşuna tıklayın ve beni şaşırtın. Hoşçakalın.